Merhaba, 2 Dakikada Bilim'e hoş geldiniz. Fillerin kulakları niçin böyle kocamandır? Filler, karada yaşayan hayvanların en büyüklerinden kabul edilirler. Biz insanlar fiziksel bir efor sarf ettiğimizde vücudumuz ısınır ve terlemeye başlarız. Terdeki su buharlaşır ve bu bizi serinletir. Bir filin ise ter bezleri yoktur. Bu sorunu başka türlü çözmek zorundadır. Bir başka mesele daha var. Bir hayvan ne kadar büyükse kütlesine oranla yüzey alanı da o oranda küçülmektedir. Kütleyi ikiye katladığınızda yüzey alanı ikiye katlanmaz. İşte kanıtı. İki yarım karpuz alalım. Yeşil dış yüzey artı kırmızı iç yüzey. Bunları birleştirip ağırlığı ikiye katladığımda iç yüzey ortadan kalkıyor ve toplamda karpuzun yüzey alanı azalıyor. Fildeki problem de bunun aynısı. Büyük ağırlığına oranla küçük kalan yüzey alanından ötürü dışarıya çok az ısı verebilir. Doğa buna özel bir çözüm bulmuş. Kulaklar sayesinde soğutma. Afrika filinde vücut yüzeyinin 1/6'ini oluşturan kulakların içinde bir kılcal damarlar ağı vardır. Fil kulaklarını sallayarak vücut ısısını dengeleyebilir ve böylece kendini serinletir. Viyana Hayvanat Bahçesi'nde bu olay bir termal kamerayla görüntülenmiş. Açıkça görüldüğü üzere fil vücudundaki en soğuk yerler hayvanın kulakları. Kaldı ki kulaktan soğutma ilkesini görmek için ta oralara seyahat etmeye gerek yok. Hokus pokus filibus. Tavşanlar. Onlar da koca kulaklı ve bu sayede serinliyorlar. Söyle bakalım, bir fille aranda benzerlik olduğu hiç aklına gelir miydi?